Civciv Çetesi'nin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin on beş oynayacağız. <clears throat> PES iki bin on beşte efsane olun kariyeri başlatıyoruz. Oyuncumuz e, kendi oluşturmadığım bir oyuncu. Salih Uçan'la başlayacağız. Biliyorsunuz Roma'da şu an. E, Roma takımında başlıyoruz e, kariyerimize. Bir orta saha oyuncusu Salih Uçan. Sözleşme üç yıl. üç yıllık sözleşmesi varmış. Birinci yılındayız. bir nokta bir milyonluk bir maaşımız var. Ee, hızımız biraz düşük. Teknik orta saha oyuncusuna göre bayağı düşük. Onları arttırmaya çalışacağız. Ee, zamanı ileri alalım. Bu kariyerin sonu belli değil arkadaşlar. Extreme on beş yarın çıksın. Yarın bu kariyer bitecek. Yani öyle bir şey bu. Ee, yüzde yüzlük bir seri de değil. Her gün video gelir mi? İki günde bir gelir. En az, en azından iki günde bir gelir. Ama şey değil yani, onu söyleyeyim. İlk on birdeyiz bu arada. Yani yarın dediğim gibi Extreme on beş çıksın. Yarın bu seri bitecek. Direkt, e, bir Türk takımıyla başlayacağız. Veya bir Spor Toto Süper Lig, e, yaması bulursam, e, yüzde yüz güvenilir birinden. üç tane sistem var benim. E, hepsini açıklamayayım. Bir Türkçe spikeri açıklayayım, o kadar. Ha, onu da herkes biliyor zaten. Diğerleri pek bilinen siteler değil. Şöyle pas isteyelim. Salih aldı topu, yolladı. Tekrar dön buraya. Dön buraya. Al bakayım. At tekrar bana. Rakibimiz Paris Saint Germain. Ee, Football Manager'daki tam atma, sakın atma bana. Vur kaleye. Gol. Gervinho attı. bir sıfır yaptı Roma. Nou Camp'ta hazırlık maçında Roma bir sıfır önde Paris Saint Germain karşısında. Şöyle bir golün tekrarını izleyelim. Gervinho önüne atılan top. Karşı karşıya mükemmel bir bitiricilik. Ee, orta seviyede başlattım arkadaşlar. Bu arada onu da söyleyeyim. Eğer çok kolay gelirse yükseltiriz ama zor gelirse düşürmeyeceğiz. Ondan emin olabilirsiniz. Orta seviyeden düşük olmayacak ama yüksek olabilir. Extreme on beş çıkana kadar da aynı Football Manager gibi her gün veya iki günde bir videosu gelecektir bu kariyerin. Onu da belirtelim. Salih. Salih'ten pas. Tekrar at bana. Kaç araya Gervinho. Salih sıyrıldı. Salih Uçan. Salih. Salih ortayı yaptı. Bomboş vurdu dışarıya. Nasıl kaçırdım bunu? Salih Uçan topu enfes getirdi.
Salih harika işler yapıyor.
The goal kick's gone straight to him.
Oyna. Oyna bana. Bana oyna oğlum, ben yönetirim oyunu, rahat ol.
Toure.
Buruma ve Arda'yı düşündüm. Arda'yı başka bir kanal çekmiş. Ee, özenti olmasın diye almadım. Bruma'yı da istemedim. Sonradan vazgeçtim. Gervinho vurdu. iki oldu. Gervinho.
It's a two-goal
Gervinho'yu çok beğendim ben gerçekten. Ee, Extreme on beş çıkınca da e, çok yüksek bir ihtimalle ya Fenerbahçe ya Beşiktaş <clears throat> ya da Bursaspor alacağız. Bursaspor harici bir takıma Gervinho'yu alabiliriz. Yani Fenerbahçe ve Beşiktaş'a Gervinho'yu alabiliriz. Şu anda bende Extreme on beş Demo iki versiyonu var ama onda da biliyorsunuz Spor Toto Süper Lig tam değil.
Seen it before that
Ee, altı ya da yedi takım var.
have that extra cushion. Two
O yüzden ona başlamadım. Yani orada Spor Toto Süper Lig yapabilirdik de gerek yok yani. altı yedi takımda sadece olmaz.
Things happen there.
Tamamıyla hepsi gelsin.
Came off for him too.
Oyna bana tekrar. Ben kurayım hata. Kaç. Kaç araya.
Played in accurately.
Yine Gervinho'nun önüne çok güzel top. At bana. Bana at. Bana at.
Aimed at the wing, and it's come through to him.
Salih. Salih vuracaktım ama son anda ayak koydular.
Here is Cavani. A much-needed intervention too.
Oyna bakayım buraya. Adamın arkasında kaldım. O kesti topu. Oyna buraya.
He was well positioned, good defending there.
Oğlum David Luiz her topa müdahale yapıyor. Vallahi müthiş bir savunma oyuncusu.
thirtieth minute.
Ama Futbol Manager'da öyle değil. Dikkat edin bak, alttan izliyorum.
Lucas Moura.
Gol yiyebiliriz. Lucas da top. Pastore, İbrahimovic. Taç.
That's going to go a long way.
Bu kamera açısıyla oynayacağız. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani değiştir falan derseniz değiştirebiliriz ama bu kamera açısı benim için en rahat olan. Normal maç kamerası. At şuraya. Çok güzel. Offside yoksa çok güzel asist olur bu.
Surely he can't miss from here.
Atamadı.
He created a great
Oğlum öyle pas değerlendirilemez mi ya? Şu pasa bakın. Biraz daha gitse atar da çok erken vurmuş. Acele etmiş. Ön direk, ön direk, ön direk.
And he's there to clear it.
Oyna bakayım. Aa, onlardaymış. İbrahimovic.
No one in the end.
Savunma dokundu. Tekrar İbrahimovic, Cavani, Lucas.
Lucas Moura. Penalised.
Faul yaptık Lucas'a.
Away from the danger area now.
Aferin.
Destro.
Salih kaçın. Kaç araya kaç. Koş.
Looking to play it into the channel.
Ulan ya niye koşmuyorsunuz oğlum? Gervinho sen niye bıraktın ki o topu? Ortala yavrum. Ortaladı ama geçmedi.
Play. What can Paris Saint-Germain do here?
Bu arada PES iki bin on beşte oyuncular çok rahat yoruluyor. Onu da belirteyim. Şurada gördüğünüz gibi Salih öldü yani şu anda.
Things were starting.
İlk yarı bitmeden kırmızıya düştü yorgunluk seviyesi.
There is first half.
Şimdi on beş dakikalık dinlenmede biraz yükselecek. yüzde elli yedi top oynama çok güzel. yüzde yetmiş beş pas isabetli. O da güzel. Bayağı iyi. İlk yarıda üstünlüğü sağladık Paris Saint Germain'e karşı. İki tane de gol bulduk Gervinho'nun ayağından.
The second half.
Gerçi şu an benim için Roma önemli değil. Benim için olan önemli olan kendim.
But he's able to cut it out.
Yani burada tek bir oyuncuyu yönetiyoruz. Takım o kadar önemli değil. İkinci planda kalıyor takım.
Lucas Moura.
Cabaye, Pastore. Kazanın, oyna buraya. Tek.
Really has the confidence
Arkaya at. Gervinho'ya at. Oyna buraya, oyna.
support arrives a little sooner.
Bak müthiş top. Gervinho değerlendir bunu.
Should release the because his support was arriving quickly.
David Luiz.
Bana niye çevirmedin ya? İstedim ama gelmedi bana. Müdahale yaptım, hadi kazanın. Ah ya.
Matuidi.
Baskı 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 baskı.
Ibrahimovic.
İbrahimovic güzel bir ayak hareketiyle pas attı. Cavani.
Lucas Moura. Here's Lucas Moura.
İndir. Buraya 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 buraya.
Able to get that clear.
Aferin oğlum. Ayağımdan çok açtım, pardon.
Thiago Silva.
Baskı yapın önde.
Dangerous moments, but he was there to intervene.
Salih girdi topun dibine. Gervinho'nun önüne. Gervinho içeride üç arkadaşı var. Gervinho vurdu. Bir daha vurdu. Yanalarda.
No luck.
Gervinho yine tehlikeli geldi.
Wish for and yet they've been incredibly wasteful. I mean, they've kind of wrapped it up right now, and it's
Salih çok yoruldu şu an.
And he wasn't far off.
İndirin. Oraya değil, bana indirecektin.
team revolves around by example, and he's become player.
İbrahimovic. İbrahimovic. Gervinho müdahaleyi yaptı. Yine İbrahimovic'te kaldı. İbrahimovic. Bir müdahale daha. Yine Paris Saint Germain'de top. Ama bu sefer pas hatası.
Pass.
İndir bakayım.
Going after it. Ibrahimovic.
Dışarı vurdu.
That was certainly
İbrahimovic şut attı.
And that's a very, very good strike.
Etkili şut ha. Gol olabilirmiş. Gerçekten tehlikeli vurmuş.
Strootman. It's Maicon.
Yine savunma arkasında güzel bir top. Çevir buraya.
An interception.
Çok geride kaldım. Salih dokundu ama orada hiçbir arkadaşı yok. Salih Uçan. Dön geri oğlum, dön geri. İndirin bakayım. İndir buraya. Cavani.
Good interception. Just what they needed.
Salih. Yolladı arabasına. Öyle bırakılır mı ya?
With his back to goal, and I think if they can keep him facing in that direction, then the only thing he can do really is to just lay the ball off, and, and he's not really gonna cause much trouble if he continues doing that.
Tekrar. Al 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 onu.
I think they're defending him very, very well.
Sean Tom. Beautiful ball over the top.
Şantom. İbrahimovic.
Ibrahimovic goes after it. They have it again. And again. He's not taking any risks there. Matuidi.
Aa, kazandık valla. Oyna. Kaç araya, kaç araya. Araya kaç.
Now there's a chance to counter.
Sen kaç sen. Bak müthiş top. Gol yap bunu. Gol yap bunu. Olmadı. Dışarı at. Dışarı dışarı dışarı.
Gervinho.
Salih ve gol. İlk maçında Salih Uçan golü buldu. Çok istedi Salih.
Just
Golü de attı. Savunma arkasına enfes toplar attı bugün. En sonunda kendi yaptı golü. İşte Salih burada pozisyonu takip etti. Gervinho'ya elini kaldırdı. İstedi. Gervinho önüne bıraktı. Salih Uçan da golü yaptı. Gervinho'nun bugün iki gol bir asistlik mükemmel performansı var. Oyundan alındı şimdi Gervinho.
time whistle within sight.
Boş ver, bana atma, bana atma. İstedim ama atma.
The opposition posing a few questions.
Şimdi atabilirsen at da onda tabi.
He's able to intercept. It's Cavani.
Cavani.
Might be the last chance for them.
Salih vurdu kafayı ve hakem maçı bitirdi. Hazırlık maçında Roma Paris Saint Germain'i üç sıfırla geçti.
Finishing of the very highest order.
Topa sahip olma güzel. İsabetli pas düşmüş biraz.
Team's giving it everything they've got.
Ama olsun. Gervinho maçın oyuncusu. Bizim ortalamamız da yedi buçuk. Biz de maçın oyuncusuna adayız ama o daha fazla skora katkı yaptığı için maçın oyuncusu seçildi.
Alongside me.
Çok güzel bir performans sergiledik. İnşallah diğer maçlarda da böyle olur.
Şimdi Serie A maçında formayı aldık mı Allah'ın izniyle bir daha bırakmayız. Empoli Armeni Empoli mücadelesi var şimdi. Ee, bunda da yine aynı şekilde her bölümde iki maç yapacağız. Dışında bırakıldık. Maç kadrosunun dışında bırakılmışız. Oğlum fıstık gibi oynadık ama niye böyle oldu? Kaç? üç sıfır yenildiniz ha. Beni oynatmayınca üç sıfır yenildiniz. Tabi orta saha yok, bir şey yok. Al beni hoca, al beni. Böyle kadro dışı falan kaldığımızda e, tabii ki de devam edeceğiz. Yani oynayacağız. Diğer maçı da oynayacağız. Anlayacağınız şekilde söyleyeyim. Bugün bir de e, bu maçı oynarsak Şampiyonlar Ligi kurasına gidip şey yaparız. Milli takıma çağrılmadı. Dur daha bismillah, ilk bir maç yaptık ya. Ne, ne milli takımı. Daha kadroya giremedik, sen milli takım diyorsun. Bu maçın kadrosuna alındık mı? Çok güzel olacak ama yedekten başlamak istemiyorum. Yedekten başlamak istemiyorum. Bugün adınız yedekler arasında diyor. Ee, o zaman ben burada videoyu durdurayım arkadaşlar. Oyuna girdiğimizde devam edeceğiz. Devam ediyoruz. İkinci yarıda oyuna girdik. Şöyle gördüğünüz gibi topu da aldım. Geçiremedik pası. İlk yarı sıfır sıfır bitti. Ee, bizim bu maçta çok çok yüksek bir performans göstermemiz lazım ki Şampiyonlar Ligi kadrosuna girebilelim. Şampiyonlar Ligi'nde oynarsak e, daha fazla transfer olma şansımız artar. Yani şu an Fenerbahçe'de kiralık gönderildi biliyorsunuz Salih Uçan, ama oyunda öyle bir şey değil. Yani oyunda normal olarak Roma'dayız. Bonservisli bir şekilde. O yüzden Roma'da çok büyük bir kulüp. Bir de, e, bizim biraz düşük bir kulübe transfer olmamız lazım. En azından e, biraz gelişene kadar daha küçük bir kulübe transfer olmamız lazım. Kamera açısı bu arada e, maçın her yerine git, e, her yerinde öyle kendimi ayarlamadım. E, her şeyi rahatça görün diye. Salih arapası çok güzel. At bunu, gol. Gol be. Asistimi yaptım. Vallahi daha yeni girdim, asist yaptım bak hoca. Destroy'a asist yaptık. Çok kaliteli bir pas attım. Şimdi bu yavaşlatılmış ekran, bunu geç.
But I've even more admiration for the pass Delicious.
Nasıl olsa izlediniz zaten.
Well, half-time has been a blessing for this team. What a great start to the second.
Dön buraya. Oğlum niye önüme atıyorsun? Sanki çok koşabilen bir oyuncuyum da önüme atıyor ya. İndir. İndir bir daha. Aferin. Kaç araya. At bunu. Ah ya. Bu sefer havadan kesmek istedim. Hem asist olursa daha şık bir asist olsun dedim. Hem de pas hatası yapmamak için. Öyle bir şey düşündüm. Savunma arkasına güzel top. Dikkat et kale. Aferin.
Fetfatzidis really has the confidence and skill to be able to hold the ball up like that until the support suits him.
Oyna bakayım buraya. Oyna buraya oyna.
Because maybe there he
Oğuz. Onu o nasıl alsın?
released it because the support was around.
Ayağa oynasana. Bak ya illa böyle top atacaklar. Sinir ediyorlar beni. Sonra pas yüzdemiz düşüyor. Takım olarak. Kaç araya. Başkası da kaçsın oğlum. Sadece bir taneyle olmuyor. Al bakayım sen. Alamadı. İndir onu. Oo, çok uzağında kaldı. Ben Gervinho orada bir yerde koşar falan dedim ama çok uzağında kaldı. Oyna buraya. Salih tek dokundu ama Gervinho bugün çok uzak kalıyor toplara ya. Bir önceki maçtaki Gervinho yok. Hazırlık maçına sanki daha çok önem veriyor ya. Bir türlü şut atamadım şu ceza sahası dışından. Plase'yi vuracaktım ama. Yine bir ara pası. Gol! İkinci asist bu kez Totti'ye. Roma efsanesi Totti'ye yaptım bu kez asisti. Francesco Totti. Roma efsanesine yaptım asisti.
That's clearly been worked on on the training ground, and the understanding is, is pretty exceptional between them. It was beautifully worked.
Taç hadi. Kullan bakayım buraya. Tekrar. Tekrar. Oğlum bak ona verdim yaklaştım aldım. Sana verdim sen de yaklaştım. Bana verecektin.
You say that your front first line
Öyle havadan atma. Ayağımı oyna ben pozisyon yapayım.
I think he's taken it to another level. He's decided to get back and help everyone out.
Çok fazla. Hem hızlı hem yüksek. Şuna bakın daha yeni kırk beş dakika oldu gireli. Ölüyoruz yani şu an.
Two.
Seydou Keita.
Bitti maç. iki asist yaptım. Bak maçın oyuncusu benim.
Consultation with his
kırk beş dakikada harikalar yarattım bak. Yine kaybedecektik. Pu-, e, yine puan kaybedecektik.
For the boss, all of them ecstatic with the way that the team have played.
Ama ben hallettim. Al beni kadroya.
Some of the players are going to be a bit sore after that.
Bu çocukta iş vardı.
So out there.
Kastan seçildi lan.
I can't remember anyone shouting a tackle.
Alt tarafa gidelim. Biz yedi oynamışız.
We leave tonight's broadcast.
Puan derecesine bak ya. Oğlum iki asist yaptım ben, daha ne olsun. Allah'ım ya Rabbim. İlk maçı da üç sıfır kaybettiler zaten. Ben yokken tabi hemen. Derece ortalaması yedi nokta sıfır. iki asist. Güzel. Avrupa'da en iyi oyuncu ödülü. Bakalım kiminmiş? Messi mi Ronaldo mu? Bakalım. Messi mi? Ronaldo. Bu kez Ronaldo almış. Hep Messi alıyordu. Bu kez Ronaldo aldı. Çok da sevindim. Oh. Şöyle bir zamanı ileri alalım. Ee, Şampiyonlar Ligi grup eşleşmeleri var önümüzde. Onu da bakalım ve bu videoyu da burada noktalayalım. Bakalım City, Zenit, Basel grubuna düşmüşüz. Fenerbahçe B grubunda, Galatasaray A grubunda, yine Real Madrid'e pardon, yine Real Madrid'e düşmüş Galatasaray. Real, Galatasaray, Monaco, Anderlecht. Bu sefer yine biraz sıkıntı gibi ama, e, çıkabilirler. Fenerbahçe'nin iki rakibi eşdeğer diyebiliriz. Di-, e, Juventus fazlasıyla üst değer. Yani Galatasaray'ın grubunda Real Madrid, Fenerbahçe'nin grubunda da Juventus lider olarak çıkacak. İkincilik için yarışacak bu iki temsilcimiz. Transfer sezonunun son gününü yarın, değil mi? Aynen. Dursun burada da. Bu videomuzu da burada noktalayalım arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, yorum atmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler diliyoruz diğer videolarımız için.